Alacağım kızım. Şimdi yoldayım. Akşam getireceğim oyuncağını. Tamam kızım, biliyorum. Ayıcıklı olanını alacağım. Hadi babasının bir tanesi. Öptüm. Alacağız da nasıl alacağız bilmiyorum.
Kız babası olmak. E ne dese yapıyorsun işte.
Öyle. İnternetten baktım fiyatına da oyuncaklar nasıl bu kadar pahalı anlamıyorum. Biraz fazla hızlı gidiyorsun sanki. Abicim duymuyor musun beni?
Efendim?
Ben şu ileride ineyim.
Burada inemezsiniz.
Abicim ne diyorsun Allah aşkına ya? Durur musun şurada? Şöyle buyur. Şşş, kardeş. Hadi para üstü. 10 lira verecektin.
Tamam abi, pardon.